M S üç yüz doksan beş yılı. Roma İmparatorluğu yenilmez gibi görünüyordu ama çatlaklar artık görünüyordu. Batı'da barbar kavimler sınırları geçiyordu, doğuda ise on sekiz yaşındaki genç imparator Arcadius, Konstantinopolis tahtına oturuyordu. Güvensiz, kırılgan ve deneyimsizdi, bu da onun yerine geçmek isteyenler için mükemmel bir hedef yapıyordu. Güç için yarışanların arasında beklenmedik bir figür ortaya çıktı. Zafer kazanmış bir general ya da soylu bir aileden bir aristokrat değildi, kesik ve hizmette şekillenmiş bir adamdı. Adı Eutropius. Soyu olmayan, çocuk sahibi olamayan bu adam, buna rağmen hiçbir başka adamın başaramayacağı bir şeye ulaştı, Doğu Roma İmparatorluğu'nun konsülü ve sarayda gerçek hakem oldu. Bunu nasıl başardı? Kesilmiş bir köle nasıl orduları yönetebilir, yasalar çıkarabilir ve bir imparatoru manipüle edebilirdi? Zeka ile yükselen parlak bir yükselişin ve Roma hafızasında uyarı olarak kalan, bir o kadar acımasız düşüşün kroniğidir. Sonuna kadar kalın, çünkü Eutropius'un en büyük zaferinin aynı zamanda onun çöküşünün başlangıcı olduğunu keşfedeceksiniz. üç yüz doksan beş yılının Ocak ayında, İmparator Theodosius'un ölümü imparatorluğun temellerini sarstı. Onunla birlikte, Roma mekanizmasını tek bir otorite altında birleştirebilecek son hükümdar da yok oldu. Son kararı, iktidarı iki oğluna bölmek oldu. Honorius, henüz bir genç, Batı'nın yönetimini Ravenna'dan aldı, Arcadius ise, biraz daha büyük ve askeri deneyimi olmayan, Doğu tahtını Konstantinopolis'ten devraldı. Baba ile oğul arasındaki fark derindi. Theodosius bir imparator maskerdi, savaş alanlarında ve dini konseylerde kendini gösterebilecek kapasitedeydi. Arcadius ise, görevine uygun kararlılık ve inisiyatife sahip değildi. Saray bunu hemen fark etti, genç, utangaç ve karaktersiz bir imparator, imparatorluğu gölgelerden yönetmek isteyenler için bir armağandı. Konstantinopolis'te güç boşluğu, birçok rakibi cezbetti. Generaller nüfus talep etti, bürokratlar vergiler üzerinde kontrol için yarıştı ve saray hadımları sessizce stratejilerini geliştirdi. Tüm bunların arasında bir kişi öne çıktı, başkalarının zayıflıklarını okumadaki becerisiyle, Eutropius, imparatorluk odasının başı. Sahne hazırdı. Arcadius tahtta oturuyordu ama gerçek oyunları diğerleri oynayacaktı. Ve entrikalar tahtasında, Eutropius ilk büyük hamlesini yapmak üzereydi. Konstantinopolis'in koridorlarına gelmeden on yıllar önce, Eutropius Anadolu'daki bir köyde isimsiz bir çocuktu. Hayatı, köle tüccarları tarafından yakalandığında aniden değişti. Doğu pazarlarında kaderini belirleyecek olan sakatlığa uğradı, hadım edildi. Geç Roma zihniyetinde bu trajedi onu özel bir kategoriye yerleştirdi.
Hadımlar, sarayda ideal hizmetçiler olarak görülüyordu, çünkü aile kuramayacak ve mirasçı olamayacakları için, herhangi bir hanedanlık hırsına sahip olmayacakları varsayılıyordu. Bu varsayılan tarafsızlık, onları sırları korumak, serveti yönetmek ve imparator ile saray arasındaki aracılar olarak hizmet etmek için faydalı kılıyordu. Aslında, hadım olma durumu bir siyasi silah haline geliyordu. Karısı ve çocukları olmayan birinin hayatta kalma tek yolu güç toplamaktı. Eutropius bu mantığı genç yaşta anladı. Kendi çıkarı olmayan, itaatkar ve sadık bir hizmetçi imajı geliştirdi ve aynı zamanda dinleme, gözlemleme ve hatırlama yeteneğini mükemmelleştirdi. Sarayda, her hareketin ihanet olarak yorumlanabileceği bir yerde, o gölge gibi hareket etmeyi öğrendi, her zaman mevcut ama asla tehdit edici değil. Theodosius'un hükümdarlığı sırasında, idari işleri etkin şekilde yönetme becerisi sayesinde yüksek memurların güvenini kazandı. Ama gerçek yeteneği, insan zayıflıklarını okumaktı. Kimi pohpohlayacağını, kime iyilik yapacağını ve ne zaman görünmez kalacağını biliyordu. Theodosius öldüğünde ve Arcadius Doğu tahtını devraldığında, Eutropius fırsatın geldiğini anladı. Yeni imparator, güvensiz ve karakterden yoksundu, acilen onun yerine düşünecek birine ihtiyaç duyuyordu. Ve Eutropius, kurnazlık ve görünüşteki tevazusu ile bu yeri doldurmaya hazırdı. üç yüz doksan beş yılında Arcadius tahta geçtiğinde, henüz on sekiz yaşındaydı. Babası, Theodosius'tan barbar tehditleriyle boğuşan ve iç çekişmelerle yıpranan bir krizi miras almıştı. Ama Arcadius, babası gibi bir savaşçı veya deneyimli bir politikacı değildi. Karakteri kırılgandı, utangaçtı ve sert yönetim kararları yerine bahçelerin ve saray törenlerinin konforunu tercih ediyordu. Bu liderlik boşluğunda Eutropius ortaya çıktı. Hadım, ilk günden itibaren genç imparatoru kontrol etmenin en iyi yolunun güç veya çatışma değil, psikolojik manipülasyon olduğunu anladı. Audiencelerde her zaman iki görünüşte net seçenek sunuyordu, karmaşık sorunları anlaşılması kolay seçeneklere indiriyordu. Bunu o kadar ince yapıyordu ki, Arcadius kendi kararını verdiğini sanıyor, aslında sadece danışmanının planını tekrar ediyordu. Eutropius ayrıca Arcadius'un kişisel korkularını kullanmayı da bildi, zayıf görünme korkusu ve daha yetenekli başkalarının onu geçme takıntısı. Her general veya senatör imparator üzerinde etkili olmaya çalıştığında, Eutropius sessizce hatırlatıyor, böylece sadece onun en sadık koruyucusu olduğu fikrini güçlendiriyordu. Yavaş yavaş, Arcadius başka hiçbir sesi güvenilir bulmamaya başladı.
Generaller imparatorla konuşuyordu, ancak tavsiyeleri Eutropius tarafından süzülüyordu. Senatörler Roma'dan geliyordu, fakat talepleri önce hadımın elinden geçiyordu. İmparatorun sert göründüğü konuşmalar bile aslında onun gözetimi altında yazılıyor ve prova ediliyordu. Halkın ve sarayın gözünde, Arcadius kendine güvenen bir hükümdar gibi görünüyordu. Ancak bu yanılsamanın arkasında gerçek güç, hiç kılıç sallamamış ve ordu yönetmemiş bir adamın elindeydi, İmparatorluğu gölgelerden yöneten hadım. Eutropius'un yükselişi durdurulamaz gibi görünüyordu, ancak sarayda onu sorgulayabilecek bir güç oluşmaya başlamıştı. Nisan üç yüz doksan beşte Arcadius, Frank Generali Flavius Bauto'nun kızı Eudocia ile evlendi. Genç, hırslı ve babasından miras kalan politik zekaya sahip olan imparatoriçe, sadece dekoratif bir figür olmayı reddediyordu. Eutropius, tahtındaki oyun tahtasına bir taş daha koyduğunu sanıyordu. Kendisi bu evliliği teşvik etmiş, Eudocia'nın itaatkar bir eş, tahta çıkışına minnettar bir yabancı ve onun rehberliğine bağımlı olacağını düşünmüştü. Ancak o, bu kadının keskin bir siyasi içgüdüye ve sabırlı bir stratejiye sahip olduğunu öngörememişti. İlk aylarda Eudocia dikkatle gözlem yaptı. Her kararın Eutropius filtresinden geçtiğini, saray mensuplarının onu gerçek otorite olarak gördüğünü ve Arcadius'un kendi fikirlerini değil, hadımın fikirlerini tekrar ettiğini fark etti. Özel yemeklerde şüphe tohumları ekmeye başladı. Görünüşte masum sorular sorarak vergiler, askerler veya anlaşmalar hakkında açıklamalar istedi. Arcadius cevaplamaya çalışırken, kendi argümanlarının olmadığını, sadece hadımın önerilerini izlediğini fark etti. İmparatoriçe onu asla doğrudan karşı karşıya getirmedi. Saldırmak yerine alternatifler sundu, tüccarlardan gelen mektupları gösterdi, senato ailelerinin şikayetlerini tekrarladı ve askeri yetkililerin endişelerini paylaştı. Amacı Eutropius'u hemen itibarsızlaştırmak değil, imparatorun danışmanının ondan bilgi sakladığını hissettirmekti. İlk açık çatışma üç yüz doksan yedi yılında geldi. Eutropius, Visigot lideri Alaric ile barış yapmak için ona toprak vermesini önerdi. Arcadius, eşinin eklediği şüphelerle cesaretlenerek orada bulunan generallerin görüşlerini sordu ve öneriyi sorguladı. Eutropius'un gözle görülür siniri ölümcül bir hata oldu, İmparator ilk kez onu otoritesini tanımayan biri olarak gördü. O andan itibaren ilişki değişti. Arcadius artık doğrudan eşini ve bazı yetkilileri dinlemeye başladı, Eudocia ise hadımın etkisini zayıflatmak için her fırsatı değerlendirdi. Önceden mutlak olan güç parçalanmaya başladı. Eutropius, görünürdeki dokunulmazlığına güvenerek, gerçek tehlikenin ordulardan veya senatörlerden değil, kocasını herkesten daha iyi tanıyan bir kadından geldiğini anlamadı.
üç yüz doksan dokuz yılında Eutropius, siyasi kariyerinin zirvesine ulaştı. Yıllarca gölgelerden kontrol ettikten sonra en riskli ve iddialı kararını verdi: Doğu Roma İmparatorluğu konsülü olmak. Konsüllük, Roma sisteminin en prestijli makamıydı, tarihsel olarak eski soylu senatörler veya zafer kazanmış generaller için ayrılmıştı. Bir hadımın bu makama aday olması siyasi bir küfür gibi görünüyordu. Ama Eutropius, bunu yasaklayan yazılı bir kanun olmadığını biliyordu. Bu bir gelenek engeliydi, hukuk engeli değil. Aylarca sessizce çalıştı, zemini hazırladı. Önce Arcadius ile özel konuşmalarda fikri sundu, bunu sarsılmaz sadakate minnettarlık olarak gösterdi. Sonra saray mensupları ve hukukçular arasında sessiz bir kampanya başlattı, atamasının kanın önünde liyakatin önem kazandığı yeni bir dönemin sembolü olacağını savundu. Arcadius tereddüt etti, ancak sonunda kabul etti. Ve böylece, Konstantinopolis'te düzenlenen görkemli bir törenle Eutropius konsül olarak göreve getirildi. Tüm imparatorlukta şok etkisi yarattı. Roma Senatosu öfkeli bir protesto gönderdi, generaller geleneklerin aşağılandığından bahsetti ve halk hayret ve skandal arasında bölündü. Eutropius için bu en büyük zaferdi. Konsül cübbesiyle saray koridorlarında yürüdü, kendini dokunulmaz kılan bir engeli aşmış gibi hissediyordu. Ama anlamadığı şey, bu yükselişin aynı zamanda düşüşünün başlangıcını işaret etmesiydi. Magistrayı elde ederek artık sadece etkili bir danışman değil, imparatorluğun tüm katmanlarına doğrudan meydan okuyan bir figür haline geldi. Artık askeri ve mali kararlardan sorumluydu ve her hata onun adıyla anılacaktı. O zamana kadar ustalıkla hareket eden Eudoxia, artık daha güçlü bir şekilde harekete geçme zamanının geldiğini anladı. İmparatorluğu yöneten en güçlü insan olarak onu taçlandıracak konsüllük, gücünün kırılganlığını ortaya çıkaracak sahne olacaktı. Bir zamanlar entrikalarla dolu bir hayatın tacı gibi görünen şey, düşüşüne yol açacak tuzağa dönüştü. üç yüz doksan dokuz yazı, Eutropius'un gerçek kırılganlığını ortaya çıkaracak meydan okumayı getirdi. Küçük Asya'nın batısındaki Frigya'da, imparatorluğun hizmetinde bir Ostrogot komutanı olan Tribigild silahlandı. Başlangıçta yanlış tahsis edilen topraklar ve gecikmiş sübvansiyonlar yüzünden bir protesto olarak başlayan olay, hızla Roma'nın doğusunu istikrarsızlaştırma tehdidi oluşturan büyük bir isyana dönüştü. Yeni atanmış konsül Eutropius, ayaklanmanın ciddiyetini küçümsedi.
Bunun sadece küçük bir hoşnutsuzluk olduğuna inanarak, güçlü bir askeri yanıt hazırlamak yerine müzakere emri verdi. İmparatorluk elçilerini sınırlı tavizler vermekte göndererek isyanı zayıflık göstermeden bastırmayı umdu. Ancak Tribigild basit bir barbar lideri değildi, saraydaki bölünmeleri çok iyi bilen bir strategiydi. Teklifleri reddetti ve tam bir küçümseme eylemi olarak imparatorluk elçisini idam etti. Haber, Konstantinopolis'te bir yıldırım gibi düştü. Bir barbar lider, imparatorluğu ve daha da kötüsü onu temsil eden konsülü küçük düşürmüştü. Eutropius'a duyulan güven sarsılmaya başladı. Zaten bir eunuğa emir vermekten şüphe duyan Roma generalleri, onu yetersizlikle suçladı. Halk, tanrıların, böyle bir kişinin konsüllüğe ulaşmasına izin vererek imparatorluğu cezalandırdığını fısıldıyordu. Eudoxia her hatayı değerlendirdi. Arcadius ile yapılan özel görüşmelerde doğrudan Eunuğa saldırmasına gerek yoktu, yenilgilerle ilgili raporları, yıkılmış şehirlerden kaçan mültecileri ve daha sert önlemler isteyen senatörleri göstermek yeterliydi. Arcadius, imparatorluğun güvensizliğini Eutropius'un etkisiyle ilişkilendirmeye başladı. İsyan yayıldı. Şehirler tek tek düştü, askerler firar etti ve imparatorluk hazinesi başarısız seferlerde boşaldı. Politik baskı dayanılmaz hale geldi. Birkaç ay önce mutlak gücünün simgesi olarak mor toga içinde dolaşan Eutropius, artık yalnız kalmış ve felaketin suçlusu olarak herkes tarafından işaret ediliyordu. Konstantinopolis'i entrikalar ve zeka ile yöneten adam, kelimelerle kandırılamayan veya hediyelerle kontrol edilemeyen bir düşmanla ilk kez karşı karşıyaydı, açık savaş. Ve bu savaş onu yok etmek üzereydi. üç yüz doksan dokuz sonbaharı, Eutropius'un gücünün sonunu işaret etti. Tribigild karşısındaki yenilgiler birikiyor ve Konstantinopolis'teki öfke dayanılmaz seviyelere ulaşıyordu. Aylar önce ilk eunuş konsül olarak merakla izlenen halk, şimdi onu sokaklarda lanetliyordu. Daha önce onun desteğini arayan saray mensupları, artık eskisi gibi yalakalık yapmak yerine onu kaçınılmaz bir nefrette uzak duruyordu. İmparatorluk Konseyi'nde Eudoxia son darbeyi indirdi. Generallerin, senatörlerin ve vatandaşların tüm şikayetlerini Arcadius'a sundu, hepsi tek bir sorumluya bağlıydı, Eutropius. Tahtını kaybetme korkusuyla sıkıştırılmış ve imparatorluğun hayatta kalmasının bir fedakarlık gerektirdiğine ikna olmuş olan imparator, kararı verdi, Eunuş tüm görevlerinden alınacak, mülkleri el konulacak ve yıllarca hakim olduğu saraydan sürülecekti. Düşüşü yükselişi kadar hızlı oldu. Saatler içinde Eutropius, Doğu'nun en güçlü figüründen bir düşman konumuna geçti. Umutsuzca, hayatta kalmak için Ayasofya Kilisesi'ne sığındı ve baş altarına tutundu.
Orada, kutsal mozaiklerin gölgesinde, hayatını kurtarabilecek az sayıda gelenekten biri olan kilise sığınma hakkını talep etti. Günlerce tapınakta kaldı, emir bekleyen askerler etrafında bekledi. Sahne paradoksaldı, imkansız bir güç elde etmek için yasaları ve gelenekleri manipüle eden adam, şimdi kendi hayatını kurtarmak için aynı geleneklere muhtaçtı. Saray koridorlarında Eudoxia soğukkanlı bir hesapla hareket ediyor, Patrik John Chrysostom'u, sığınağın kutsal niteliğini ihlal etmeden düşmanı cezalandıracak bir uzlaşmayı kabul etmeye zorluyordu. Sonunda Kıbrıs'a sürgün edilmesine karar verildi. Eutropius, bu kırılgan kurtuluşu sıkı sıkıya tuttu ama içten içe biliyordu ki sürgün, merhamet değil, daha karanlık bir kaderin habercisiydi. Kıbrıs'taki sürgün, en azından görünüşte, sıfırdan zirveye çıkan bir adam için uygun bir son gibi görünüyordu. Orada, sakin güzellik ve antik tapınaklara sahip bir adada, Eutropius yıllarca hakim olduğu gücün kalbinden uzak, izole bir hayat sürmeliydi. Ancak yalnızlık ve aşağılanma hızla onu tüketti. Konstantinopolis'ten gelen haberler dayanılmazdı. Eudoxia, tahtın ardındaki gerçek güç olarak parlıyor, ismi meydanlarda ve tavernalarda lanetleniyordu. Önemsizliği kabul edemeyen Eutropius son hatasını yaptı, Kıbrıs'tan kaçtı ve düşüşüne yol açan isyanın lideri olan Barbar Tribigild'in kampına sığındı. İroni acımasızdı. Barbarları kontrol edememekle suçlanan adam şimdi kendini onlara teslim ediyor, sırlarını hayatta kalma parası olarak sunuyordu. Tribigild onu temkinli karşıladı ama imparatorluğun eski bir konsülünü çadırında bulundurmanın değerini hemen anladı. Eutropius, tedarik yollarını, saray entrikalarını ve her bir Roma generallerinin zayıf noktalarını biliyordu. Bu ittifakın haberi Konstantinopolis'e ulaştığında tepki hızlı ve yıkıcı oldu. Daha önce sürgünle affedilen Eutropius, Arcadius tarafından en kişisel şekilde ihanete uğramış hissetti. Eutropius artık düşmüş bir saraylı değil, devletin kamu düşmanıydı. Bir imparatorluk fermanı onu hain ilan etti ve canlı veya ölü ele geçirilmesi için ödül vaat edildi. Enun kaderi mühürlenmişti. Tribigild'in kendi adamları tarafından, imparatorluk ajanları tarafından rüşvet verilerek öldürülmesinden sonra, isyancının müttefikleri Eutropius'u zincirlenmiş halde affedilmek karşılığında teslim ettiler. Bir zamanlar konsüler Mor'la Konstantinopolis'te dolaşan adam artık başkentte bir mahkum olarak, hakaretler ve tükürükler eşliğinde geri dönüyordu. Yargılama kısa ve örnek niteliğindeydi. Kimse onu savunmaya cesaret edemedi. İhanet, komplo ve yolsuzlukla suçlandı. Ceza, politik zaferlerini kutladığı aynı yerde, Konstantinopolis Hipodromu'nda kamu önünde idamdı. dört yüz bir yılının Ocak ayında öfkeli bir kalabalığın önünde Eutropius'un başı kesildi.
Bir zamanlar ondan korkan halk, şimdi başının düşmesini sevinçle izliyordu. Sonsuza dek bir uyarı olarak kaldı, ne kadar yüksek görünürse görünsün, hiçbir güç sonsuz değildir. Senato, gelecekte hiçbir E U'nun konsüllük görevini üstlenmesini yasaklayan yasalar çıkardı ve Eutropius'un temsil ettiği istisnayı sonsuza dek mühürledi. Onun yükselişi ve düşüşü, aşırı hırsın tehlikeleri ve manipülasyon üzerine kurulu iktidarın kırılganlığı hakkında ölümsüz bir ders haline geldi.